Arşiv belgelerinde yeni bir belgeye daha geçiyoruz. Bu dersimiz sair derslerimize nazaran tahmin ediyorum biraz daha uzun sürecek. Belgemiz gösteriyor. Evet, bu belgeyi sağ tarafta matbu yazılar var. Onlara biraz daha seri okuyacağız. Ortadaki yazıları da yavaş yavaş okumaya çalışalım. Tabi bizler YouTube Zafer Şık kanalımızda arşive dair metinleri paylaşırken yer yer arkadaşlarımızdan sağdan soldan bu tür belgelerin okunmasını, kendi belgelerinin okunmasını isteyen arkadaşlarımız oluyor. Bu belgede bir abimden, bir kardeşimden geldi. Rica etti. Çevirir misin dedi. Tabi daha birçok sayfada göndermiş. Alıp yazması uzun sürüyor. Hem ders mahiyetinde olsun hem de okumuş olalım. Kendisi de öğrensin bu vesileyle diyorum. Eğer tabi dersinizi izlerse YouTube'a yükledikten sonra nasipse linkini gönderirim kendisine. Evet. Şurada sağ tarafta bir mührümüz var. Oldukça silinik. Biraz büyüteyim. Ne kadar okuyabilirsek artık. Evet, şurada bir anladığım kadarıyla Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. Türkiye Cumhuriyeti. Burada bir siliniklik var. Şurada da defterdarlığı. Evet, defterdarlığı yazıyor. Me'murin yani memurlar ve ketebe yani katipler ve müstahdimin ve müstahdimini devleti aliyenin devleti aliyenin evet, bazı metinlerde devleti aliye, bazılarına devleti aliye geçiyor. İkisi de kullanılıyor. İkisi de doğru. Evet, bu devleti aliyenin dediği kimleri? Memurların, katiplerin ve hizmetçilerin, müstahdimin yani görevli, vazifeli kişilerin Evet. Tercüme-i hallerinin tahririne yani yazılmasına mahsus varakadır, sayfadır. Evet. Şurada otuz kuruştur yazıyor. Evet, otuz kuruştur. Kıymeti on kuruştur. Evet, bir otuz bir on geçmiş. Orada bir keşmakeşlik söz konusu. Evet. Metnimiz sual ve cevap olarak devam ediyor. Evet, soru ve cevap manasında. Birkaç sayfa bu. Biz sadece bu sayfa okuyacağız bununla ilgili olarak. Bakalım soru neymiş? Bir, evet, matbu olan kısımları daha hızlı geçiyoruz. Bir, tercüme-i hal ya da e, terceme diye de okunabiliyor. Tercüme-i hal sahibinin isim ve mahlası ve şöhret ve lakabı bir sülale-i marufeye, evet, bilinen bir sülaleye mensup ise keyfiyet nispeti yani yakınlık derecesi bağlı durumu, mezhebi, ecnebi ise tabiyeti, yabancı ise tabiyeti, pederinin isim ve meslek ve şöhreti. Evet, o zaman devlette bulunan memurların, yukarıda geçti, katiplerin ve sair vazifede bulunanların tanıma amaçlı bir nev bilgileri arkadaşlar. Soruyu gördük. Bakalım cevap ne yazmış? Daha ileri, evet, daha ileri ismim Mustafa. Yani soruya cevaben daha ileri diyor, cevap veriyor. İsmim Mustafa. Mahlasım Sabri. Pederim Konya ulemasından Hacı Üveys Şükrü Efendi'dir. Evet. Mustafa ismi, mahlası Sabri. Konya'da yaşayanlar bilirler. Hacı Veyiszade isimli zatın Konya'nın ileri gelen alimlerinden bin dokuz yüz altmışta vefat etmiş.
bir zat-ı muhterem. Onunla ilgili bir arşiv belgesi bu elimdeki. Evet. Daha ileri ismim Mustafa, mahlasım Sabri, pederi Hacı Veyiszade Hazretleri'nin pederi Konya ulemasından Hacı Üveys, Hacı Üveys Şükrü Efendi'dir. Maruf ve meşhur bir sülaleye intisabım yoktur. Bilinen, maruf ve meşhur, yani ileri gelenlerden bir sülaleye intisabım, bağlılığım yoktur. Mezhebim ise Sünni ve Hanifi'dir. Mezhebim ise Sünni ve Hanifi'dir. Evet, burada dikkatimi çeken unsur şu oldu. İlk defa okudum. Bunu da belirtmek istiyorum. Mezhebim Sünni ve Hanifi'dir. Yani mezhebi belirtirken sadece Hanifiyim dememiş. Yanına sünnet ehli onu beyan eden bir kelimeyi de kullanmış Hacı Veyiszade Hazretleri. İkinci soru. <coughs> Özür diliyorum. Tarih ve mahalli veladeti. Evet. Tarih ve mahalli veladeti. Doğum tarihi ve doğum yeri diye özetleyebileceğimiz bir soru. Evet, cevaba geçelim. Ne demiş? Konya'nın Konya'nın Durak Fakıh, evet, Konya'nın Durak Fakıh mahallesinde, şu an yanılmıyorsam Durak Fakıh bir mahalle değil de bir cadde ismi. Demek o tarihlerde mahalle olarak zikrediliyormuş. Konya'nın Durak Fakıh mahallesinde, o da şu an e, Çarşı Alaaddin Tepesi'ne yakın bir yer. Durak Fakıh Mahallesi. Şu an Durak Fakıh Caddesi diye geçiyor. elli dört numaralı, elli dört numaralı hane. Evet. Adresimiz o. Durak Fakıh Mahallesi elli dört numaralı, elli dört numaralı hane. Sene bin üç yüz beş. Bu Rumi bir tarih. bin üç yüz beş. beş yüz seksen dört ilave ettiğimizde ne yapıyor? bin sekiz yüz doksan dokuz tarihinde doğmuş Hacı Veyiszade Hazretleri. Rumi bin üç yüz beş tarihinde, şurası tarihinde tevellüt etmişim, yani doğmuşum yazmışlar efendim. Şurada biraz silinik çıkmış.
Üçüncü soruyu okuduk. İkinci, pardon, ikinci soru okumuştuk. Üçe, geç, üçe geçiyorum. Tabi akıllı telefondan idare etmesi kısmen bazı sıkıntıları da beraberinde getiriyor. Takılmalarımız bundan dolayı arkadaşlar. Mazur görün istiyorum. Evet, üç. Memaliki Osmaniye ve Ecnebiye'nin resmi ve hususi hangi mektep ve medreselerinde yahut muallim muallimi mahsustan hangi ilim ve fen ve sanat ve lisanları, muhtemelen bir lam silinmiş, ve lisanları ne dereceye ne dereceye kadar, evet oldukça silinik, ve sanat ve lisanları ne dereceye kadar tahsil eylediği şehadetname olacak muhtemelen. Şehadetname ve tasdikname ve icazetname alıp almadığı, muhtemelen alıp almadığı, almış ise tarihleri, insanlarla kitabet, evet burada kef silinmiş. Şu paragraf şöyle bir çizgi, genel harfler silinik gelmiş. Evet. E, alıp almadığı, almış, alıp almadığı, almış ise hangi tarihlerde, hangi lisanlarla kitabet yahut, yani kitabet yazma işi yahut yalnız tekellüm ettiği, yani konuşabildiği, tab ve neşr olunmuş eser ve telifi, evet yazmış olduğu eserleri var mı yok mu soruyor. Tab ve neşr olunmuş, evet neşr olunmuş, burası olunmuş, eser ve telifi var ise neye dair olup, neye dair olup, ne zaman ve nerede tab ve neşr olunduğu, evet olunduğu, ihtiraat-ı fenniye ve hususat-ı saireye dair bir imtiyaz, evet bir imtiyaz ve ruhsatı haiz ise, bir imtiyaz ve ruhsatı haiz ise mahiyeti bir memuriyete ait ait intihabname veya ehliyetnamesi varsa o memuriyetin kaçıncı sınıfı için hangi mahalden ne tarihte verildiği. Evet, çokça soru sordu. Bu kısım Matbu olduğu için hızlı geçtim arkadaşlar. Bizi asıl ilgilendiren kısım burası. Evet. Burası tabi yer adı olduğu için Konya haricindeki arkadaşların bilmesi biraz zor olabilir. Burada Sedirler'de, burası kara, karalanmış Sedirler'de, Orta Mescit Mahallesi'nde kain gayri resmi, evet kain gayri resmi İptidaiye Mektebine, yani ilkokul İptidaiye Mektebine üç yüz on beşte, yani bin üç yüz on beşte duhul, yani girmişim ve üç sene zarfında üç sene zarfında yani on yaşındayken ilkokula yazılmış ve üç sene zarfında Kur'an-ı Kerim ve hıfzını ikmal ile on üç yaşında da hafız olmuş, ikmal ile üç yüz on sekiz tarihinde Konya'da Hacı Adil, Konya'da şurası Hacı Hacı Adil Efendi Dairesi demekle maruf medresede tahsile ibtidar olundu. Evet, bin üç yüz on sekizde yani on üç yaşında iken hafızlıktan sonra Hacı Adil Efendi Dairesi diye bilinen bir medresede ilmine, tahsiline başlamış Hacı Veyiszade Hazretleri. Fi on beş Rebiül Evvel sene bin üç yüz otuz, yani on iki yıl boyunca bin üç yüz otuz devam ediyor. Herhangi bir şey yok sağ solda. Fi on Şubat sene üç yüz yirmi yedi tarihinde tarihinde pederim Hoca Hacı Üveys, evet, tarihinde pederim Hacı Hoca Hacı Üveys Şükrü Efendi'den icazet aldım.
Demin düzeltiyorum. Şurada üç yüz on sekiz, üç yüz otuz dedik. on iki yıl, on üç yıl dedik. Bir hatamız oldu. Şu hicri tarih, asıl olan bu tarih dokuz sene, yani bin üç yüz yirmi yedi. bin üç yüz on sekizden bin üç yüz on sekizden bin üç yüz yirmi yediye kadar medresede ders görüyor ve babasından icazet alıyor. Babasının ismi de burada geçti. Hoca Hacı Üveys Efendi. Başka şehadetname ve resmi bir memuriyetim yoktur. Evet, yoktur idi. Yani yok idi manasında. Başka şehadetname ve resmi bir memuriyetim yok idi. Neşr olunmuş eserim, yani yayınlanmış eserim yoktur. Arapça, Türkçe tekellüm, evet. Arapça, Türkçe tekellüm eder. Evet, gördüğünüz üzere Osmanlıca zaten Türkçe olduğunu defalarca biz de söyledik, paylaştık. Burada da zaten Hacı Veyiszade Hazretleri burada Türkçe diye ifade etmiş. Evet, Arapça, Türkçe tekellüm eder, konuşur ve kitabet ederim. Yani hem Arapça, Türkçe hem konuşur hem yazarım diyor. Devam edelim. Ahiren Konya'da vaki Sultan Selim Camii Şerif'inde, ahiren Konya'da vaki Sultan Selim Camii Şerif'inde fi on dokuz Kanuni evvel sene bin üç yüz otuz sekiz, yani bin dokuz yüz yirmi ikiye denk geliyor. Evet. Fi on dokuz Kanuni evvel sene bin üç yüz otuz sekiz. Der uhdeme mühaddislik tevcih. Yani Sultan Selim Camii Şerif'inde orada muhaddislik dersleri vermeye başlamış. Der, hadis ilmini okutmaya başlamış Hacı Veyiszade Hazretleri bin üç yüz otuz sekizde, yani bin dokuz yüz yirmi ikide.
Ve tevcihi mezkurun, evet tevcihi mezkurun yani verilen o muhaddislik vazifesinin mülga yani ilga edilmesi, şurayı evkafça kabul ve mülga yani artık ilga olunmuş. Yani bu yazıyı yazdıktan yazarken geçmişi anlatıyor. Yani ilga olan, lağv olunmuş, kaldırılmış diyor. Kaldırılmış. Şurayı evkafça ilga olunmuş. Kabul ve mülga yine lağv olunmuş. Evkaf vekaletin, evkafı vekaletin fi yirmi altı Rebiül Evvel, evet Rebiül Evvel, Rebiül Evvel burada vav ve lam gayet bitişik yazılmış. Zaten Rebiül'le başlayan iki ayımız var. Rebiül Evvel, Rebiül Ahir. Şurada ahire benzeyen bir imla yok. O zaman evveldir diyoruz. Sene üç yüz kırk iki. O Hicri aydı. Bu da Rumi ay. Fi beş Kanuni evvel sene üç yüz otuz dokuz. <coughs> Evet, fi beş Kanuni evvel sene bin üç yüz otuz dokuz. üç yüz otuz dokuz yazıyor. Biz onu bin üç yüz otuz dokuz diye anlıyoruz. Yani bu da şu tarihte bin dokuz yüz yirmi üçe denk geliyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilan tarihi. Evet, şu tarihte bin üç yüz otuz dokuz diyor. Şurada bir numara var. bin yüz doksan dört bölü otuz altı. Evet. bin yüz doksan dört bölü otuz altı emri mucibince ya da mucebince ikisi de olur. Devam olundu. Yani Osmanlı döneminde Hacıveyiszade Hazretleri yaptığı görevi Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra da ne diyor? Emri mucibince devam etmiş.
Sonra mülga, yine ilga olunmuş, la olunmuş. Umur-u şer'iye, yani şer'i işler ve evkaf vekaleti tarafından tarafından bir Mart sene üç yüz otuz dokuzda Medrese-i İlmiye'ye Medrese-i İlmiye'ye Nahvi Arabi, evet Nahvi Arabi, Arabi gramer muallimi tayin, evet muallimi tayin, Arapça gramer hocası olarak tayin ve beş lira maaşı asli ile tavzif edildim. Ve beş lira maaşı asli ile tavzif edildim. Yani vazifelendirildim. <clears throat> Bilahare, evet, bilahire yazıyor. Bilahare Diyanet ve Riyasetin, Diyanet ve Riyasetinin, evet riyasetinin yine bir numara var. <coughs> dört yüz kırk sekiz dört yüz doksan beş dört yüz kırk sekiz bölü dört yüz doksan beş numaralı, yani numaralı emri üzerine emri üzerine muallimlik vaizliğe kalp edildi. bin dokuz yüz yirmi dörtte demin yukarıda tarih yani evet demin yukarıdaki bin üç yüz kırk tarihi vardı. Yani bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde bir kanunda diyor, şu ilgili kanunda numaralı emri üzerine muallimlik vaizliğe kalbedildi. Evet, muallimlik vaizliğe kalbedildi.
Muallimlik, vaizliğe kalbedildi. Şimdi her iki vazifeye devam ediyorum. Mezkür iki vazifeden, evet başka, burada yukarıda mezkür iki vazifeden başka resmi vazifem olmadığı maruzdur. Evet, uzun bir dersti. <laughs> Yoruldum yani hakikaten. Teşekkür ediyorum. YouTube Zafer Şık kanalımızda Osmanlı arşivlerine dair belgeler var. İnşallah oradaki diğer derslerimizi de okuyup incelersiniz. Videoları izlersiniz. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.